Üf, arayamıyorum da ne oldu acaba?
Ben arayayım ister misin?
Ne bileyim, şimdi Müjgan abla falan orada, sorun olur, boş ver. Zaten olanlardan beni suçlayıp duruyor.
Otursana oğlum, başımız döndü.
Çok kızıyorum kendime. Keşke o kadar yüklenmeseydim Elif'e.
O da sana gelmeseydi. Keşkelerin sonu yok.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İyi günler.
İyi günler.
Geçin çocuklar.
Hoş geldiniz.
Geç.
Ay duydunuz mu olanları?
Tamam.
Duyduk tabii.
Neyse Elif iyiymiş. Bebek de iyiymiş.
Öyle mi? Nereden duydun?
Elif'e telefon ettim. Pat diye karşıma çıktı. Sabaha kadar kalacaklarmış hastanede.
Oh, neyse canım.
Ee, niye ayaktasın oğlum? Otursana.
Ay oturamaz o şimdi. Hayri abinin yerine gidecekler ya. Sabırsızlanıyor.
Yok canım.
<laughs> Hadi kalk kalk. Üçkağıtçı seni. Gidelim.
E, kalkalım bari.
Hadi güle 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 güle.
Hadi görüşürüz.
Canım ben
Güle güle çocuklar.
Ee, ne demişler? Alma mazlumun ahını.
Yok, ben üzüldüm çocuklar. İş buralara kadar geldiyse kötü. Yani Elif hastanelik olduysa artık buna dur demenin zamanı gelmiş. Sen ne diyorsun Yılmaz?
Bu konunun Elif'le bir ilgisi yok ki zaten.
Gelip seninle konuşunca oldu ama.
Oldu da. Neyse boş ver.
Boş ver sahiden. Uzatma artık. Vallahi tazminatımı alırken rahatsız oldum. Bu şekilde almak istemezdim.
O da senin hakkın kardeşim. Niye rahatsız oluyorsun ki?
Ne bileyim, oldum işte. Ya siz beni vurdum duymaz sanırsınız ama...
Ağlamayacaksın değil mi Ali?
Yok canım, daha neler. Hani fazla mı ileri gittin Yılmaz acaba?
Ulan sen değil miydin hay ağzına sağlık, iyi ki kovdun şu adamı diyen?
Ya dedim de sonra üzüldüm.
Allah Allah.
Yeter artık. Sıkıldım bu konudan. Yılmaz nasılsa doğru bildiğini yapar.
Neredesin sen? Nereden geliyorsun bu saatte?
Bir arkadaşımla ders çalışıyordum anne.
Hangi arkadaşmış bu?
Kurstan bir kız, tanımazsın.
Bugün arayan o muydu?
Evet oydu.
E niye haber vermedin peki?
E, saatin farkında değiliz vallahi. Çalışmaya o kadar dalmışız ki.
Bana bak Nalan. Şimdi terliği çıkarırım ayağımdan. Çocukluğundan beri unuttun dayağı yersin ona göre. Telefonun da kapalı. Yüreğime indi be. Bu ne sorumsuzluktur? Öldürecek misin sen beni?
Anne.
Sus. Anneymiş.
Ablan hastanede biliyor musun sen? Ama ara ki Nalan Hanım'ı bulasın.
Neden, ne oldu?
Düşük tehlikesi atlattı. Nereye gidiyorsun?
Ablamın yanına. Hangi hastane?
Otur şuraya bakayım. Ablanın durumu iyi. Yarın sabah gider bakarsın. Öyle bakma bana, hiç yumuşamayacağım.
Özür dilerim anneciğim.
Bak, bir daha habersiz ortadan kaybolursan.
Bir daha olmayacak, söz.
Yemek yedin mi?
Hayır.
Ne biçim arkadaşım var öyle? Bir kap yemek koyamadım önüne.
Elif. İyi misin canım? Bir şey mi istiyorsun?
İyiyim. Su verir misin?
Al. Ağrın var mı?
Hayır. Kendimi iyi hissediyorum.
Beni çok korkuttun Elif.
Özür dilerim.
Neden gittin oraya?
Senin için. Çok üzülüyordun, bir de ben konuşayım istedim.
Bir daha böyle bir şey yapma olur mu? Benim hoşuma gitmiyor. Yani oraya gitmen, onunla benim için konuşman.
Anladım. Merak etme, bir daha yapmam. Bebeği kaybederim diye ödüm koptu Ömer.
Benim de. Ama en çok sana bir şey olacak diye korktum. Canım karım.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.